Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bugün e, Belçika Jupiler Pro Ligi'ni analiz ettim. E, Belçika Jupiler Pro Ligi ile detaylı istatistikler araştırdım ve e, bazı istatistikleri de Hollanda Eredivisie Ligi ile karşılaştırdım. Oyun olarak, tarz olarak birbirlerine yakın ligler. Bunlarla bir kıyas edeceğiz. Videonun sonunda da bu sene Belçika Ligi'nde, Belçika Jupiler'de gerçekten muazzam bir performans sergileyen Türk asıllı Alman futbolcu Deniz Undav'ın bireysel istatistiklerine de bir dikkat çekeceğiz. Videonun sonunda bir buçuk dakikalıkta bir Deniz'in atmış olduğu gollerle alakalı bir videomuz da var. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk olarak bir puan durumuna bakıyoruz. Bu sene e, sürpriz bir lig lideri var. Royal Union, e, Deniz Undav'ın takımı. Geçen sezon e, Belçika bir alt ligde, Jupiler'in bir alt liginde, Belçika birinci liginde e, şampiyon olarak geldiler ve daha ilk senelerinde uzun süre sonra lige çıktılar ve ilk senelerinde muazzam bir performans. Lig liderler kırk yedi puanla şu anda elli gol atıp yirmi gol yemişler ve yirmi bir maçta on beş galibiyetleri var. Kulüp Brugge'ün, Anderlecht'in önündeler. Ee, gerçekten muazzam bir performansları var bu sene. Dikkat çekici bir performans. Kulüp Brugge takip ediyor kırk puanla Royal Union'ı. Üçüncü Anderlecht otuz sekiz puanda. Dördüncü Antwerp'te otuz yedi puanda. Diğer takımlar da aşağı doğru sıralanıyor. Ee, son dört takıma bakacak olursak altta Zulte Waregem yirmi üç puanla on beşinci. Ostende aynı puanla takip ediyor yirmi üç puanla. on yedinci sırada Seraing United var on dokuz puanla ve son sırada Beerschot takımı Beerschot Waalwijk dokuz puanla on sekizinci sırada. Ee, gerçekten e, son takımın yani hakikaten e, şansı bayağı zor gibi gözüküyor ligde kalma adına. Şöyle diğer istatistiklere bakacak olursak maç başı puan olarak Royal Union iki yirmi dört maç başı puan elde etmiş. Yukarıda M B P yazan yer. Kulüp Brugge bir doksan, Anderlecht bir seksen bir, Antwerp'te bir seksen beş puan ortalaması var. Alt tarafa bakacak olursak Zulte Waregem bir nokta on, Ostende bir nokta on, Seraing United sıfır doksan ve Beerschot takımı sıfır nokta kırk beşlik bir maç başı puan ortalaması yakalamış durumda. Şimdi diğer bir slayta geçelim. Diğer slaytta da bu sene Belçika Ligi'ndeki gol istatistiği, yani maç başına gol, ev sahibi beraberlik, galibiyet, deplasman, bu şekilde bir maç istatistiklerinde olduğu bir slide var. Bu sene Belçika'da maç başına gol ortalaması üç virgül sıfır sekiz olarak gerçekleşmiş. Şu ana kadar yirmi bir maçta maç başı üç, yani üçlük bir gol ortalaması var. bir nokta elli altı ev sahibi takım, bir nokta elli bir deplasman takımlara gol atmış. Ee, ilk yarılarda yüzde kırk gol, ikinci yarılarda yüzde altmış gol olarak yansımış. Zaten e, sağ tarafa bakacak olursak bu istatistikte E, kırmızı olarak, genel olarak kırmızı, koyu kırmızı olarak gözüken yerler zaten ikinci yarıda çok gol çıktığını bize gösteriyor. Mesela birinci yarı sol tarafa bakacak olursak on beş otuz dakika arası genelde e, sarı ve yeşil olarak düşük olarak görülmüş. Ama e, maç sonlarında ve ilk yarı sonlarında gerçekten çok fazla gol çıktığı buradaki renklerden de anlaşılıyor. Kırmızı renkli olmasından dolayı. Ev sahibi takımlar yüzde kırk birlik bir galibiyet istatistiği yakalamış. Beraberlik yüzde yirmi iki olarak gerçekleşmiş. Deplasman takımlarında yüzde otuz yedilik bir galibiyet oranı var. Genel olarak galibiyet tarafına baktığımız zaman çok yakın birbirine. Yani deplasman takımları çok galibiyet almış bu sene Belçika'da. Maç istatistiklerine baktığımız zaman şu ana kadar Belçika Ligi'nde maç başı şut istatistiği yirmi yedi virgül altmış bir olarak gerçekleşmiş. Ev sahipleri on dört nokta doksan bir, deplasmanlarda on iki nokta yetmişlik bir katkı yapmış. Ev sahipleri toplu oynama genel olarak yüzde elli iki, deplasman ise yüzde kırk sekiz olarak gerçekleşmiş. Maç başı fauller yirmi iki nokta seksen iki olarak gerçekleşmiş. Ee, bu istatistiklere katılan oyuncu sayısı en altta yazan beş yüz dokuz, beş yüz dokuz tane de oyuncu katılmış. Maç başı offside olarak da şu ana kadar üç virgül seksen ikilik bir ortalama gerçekleşmiş durumda. Biraz sonra zaten Hollanda Ligi ile de kıyasladığımızda daha iyi orada anlaşılacak her şey. Diğer bir slayta bakacağız. Burada da bu senenin istatistik verileri, oyuncu bazında istatistik verileri. Gol krallığında Deniz Undav var on altı golle. Mihail Frey var on beş golle, eski Fenerbahçeli. Paul Onuachu on iki gol. Jelle Vossen on iki gol. Zinho Gano on bir gol. Nicolas Storm, Dante Vanzeir, Shamar Nicholson, Maktar Gueye on bir golle takip ediyor ve liste aşağı doğru da ilerliyor. Deniz Undav şu an gol kralı durumunda. Asist krallığına bakacak olursak Xavi Mercier on bir asist, Noah Lang on asist, Sergio Gomez Martin on asist, Mamadou Diarra on asist, Deniz Undav, Dante Vanzeir dokuz asist, Junya Ito sekiz asist ve alt tarafta devam eden asist sıralamasını görüyorsunuz. Deniz Undav'ın muhteşem bir performans sergilediğini videonun başında söylemiştim ve zaten ayrıca değineceğiz. Yani şu anda on altı gol dokuz asistlik bir muazzam performans var. Dante Vanzeir de yine aynı takımda Deniz'in partneri. Onun da on bir gol dokuz asisti bulunuyor. Ben bu asist krallığında Sergio Gomez Martin'e de bir dikkat çekeyim. Ee, sol bek mevkinde oynuyor oyuncu. yirmi bir yaşında henüz ve e, yarım sezonda on asist yapmış durumda. on asistin yanında ben e, ayrıca istatistiğine baktım. beş de gol atmış durumda. E, yarım sezonda bir sol bek oyuncusu için gerçekten muazzam bir istatistik. Bu muhtemelen çoğu takımın dikkatini, büyük takımların özellikle dikkatini çekecektir diye ben düşünüyorum. En çok maçta kalesini gole kapatanlar Anthony Moris, Sinan Bolat, Marko Ilic, Hervé Koffi, Simon Mignolet, Jean Butez diye aşağı doğru gidiyor. Anthony Moris de zaten e, Royal Sen, Royal Sen takımının, yani Royal Union Sen takımının lig birincisi takımının kalecisi. Sinan Bolat, Sinan Bolat Genk'te forma giyiyor. Marko Ilic, Hervé Koffi de sıralanıyor. Simon Mignolet de aynı şekilde. Şimdi diğer bir istatistiğe geçelim.
Burada da takımların atmış olduğu ve yenen gol istatistikleri ve gol yeme, gol yemeyen maçlar ya takımların gol yemediği maçlar olarak sıralandı. En çok gol atan takımlar Anderlecht ve Royal Union takımı elli golle ilk iki sıradalar. Kulüp Brugge kırk bir, Genk kırk, Antwerp otuz yedi, Mechelen otuz yedi, Charleroi otuz beş, Gent otuz üç. İlk sekiz takım bu şekilde. En çok gol yiyen takımlara baktığımızda Zulte Waregem kırk beş gol yemiş durumda. Ostende kırk üç, Seraing United kırk iki, Beerschot kırk bir, Mechelen otuz yedi, Eupen otuz altı, Oh Leuven otuz dört ve Genk otuz üç gol yemiş durumda. Mechelen takımı mesela hem çok gol atmış hem çok gol yemiş durumda. Böyle bir istatistikleri var onların da bakıldığında. Zulte Waregem ise burada birinci sırada kırk beş golle. Gol yenmeyen maçlara baktığında takımların Royal Union takımının dokuz golle kalesini gole kapattığını görüyoruz. En çok kalesini gole kapatan takım. Gent Kortrijk yedi, Antwerp Charleroi Kulüp Brugge altı, Anderlecht ve Saint Truiden de beş golle beş maçta kalelerini gole kapatmış durumdalar. Bu şekilde buradaki istatistiği de görmüş olduk. Şimdi Belçika Jupiler Ligi ile Eredivisie'yi bir karşılaştıracağız. Sol taraf Jupiler Belçika Ligi, sağ tarafta Hollanda Eredivisie. Maç başı gol olarak Pro Lig, Jupiler Pro Lig üç sıfır sekiz oranı var maç başı gol. Hollanda'da ise bu oran iki virgül doksan yedi olarak gerçekleşmiş. Belçika biraz daha önde. Belçika'da, özür dilerim, Hollanda'da ev sahibi takımlar Belçika'ya göre daha çok gol atmış. bir virgül altmış dört katkı yapmış. Ancak deplasmanına baktığımızda Belçika'nın Hollanda'ya göre üstünlüğü var. bir nokta elli bire bir virgül otuz üç deplasman takımları daha çok gol atmış. Maç başı şut istatistiklerine baktığımız zaman aşağıda yakın. Belçika yirmi yedi virgül altmış bir, Hollanda yirmi yedi virgül elli bir olarak gerçekleşmiş. Ev sahipleri Belçika'da on dört doksan bir şut, Hollanda'da ise bu oran on beş nokta on beş olarak gerçekleşmiş. Deplasmanlara baktığımızda Belçika'nın üstünlüğü var. on iki virgül yetmiş, Belçika on iki virgül otuz altı, Hollanda olarak gerçekleşmiş. Toplu oynamalar ise eşit. Ev sahipleri yüzde elli iki, deplasmanlar yüzde kırk sekiz. Maç başı faullerde ise Belçika'nın orada bir üstünlüğü var. Tabii bu Hollanda açısından daha olumlu bir durum. yirmi nokta on bir, Belçika'da ise bu yirmi iki virgül seksen iki. Hollanda'da biraz daha oyun en azından daha fazla oynanıyor diyebiliriz en azından. E, offside'lara baktığımız zaman ise e, üç virgül seksen iki Belçika, üç virgül yirmi iki yirmi yedi Hollanda. Hollanda'da burada daha az offside'e düşülmüş. Katılan oyuncu sayısına baktığımız zaman Belçika'da beş yüz dokuz, Hollanda beş yüz yirmi beş. Hollanda on altı oyuncu daha fazla katmış ama çok aşırı fark eder mi bu bilemiyorum tabii ki de. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak burada da e, lig birincisi takımlar Belçika'daki ve Hollanda'daki ligin birincisi ve ikincisi takımları görüyoruz. Belçika'da Royal Union'la Kulüp Brugge ilk iki sırayı paylaşıyor. Hollanda'da ise P S V birinci, Ajax ikinci durumda. Tabii e, Belçika'da üç maç fazlalık var şu anda. Belçika yirmi bir maç oynarken Hollanda on sekiz maç oynadı Eredivisie.
Ee, P S V Eindhoven kırk üç puanla birinci, Hollanda'da Ajax'a kırk iki puanla ikinci. Ajax'ın performansına bir bakma, bakacak olursak özellikle sadece dört gol yemeler inanılmaz bir istatistik. Herhalde bu sene Avrupa'nın en az gol yiyen takımıdır diye düşünüyorum ben Ajax için. elli altı gol atıp dört gol yemek muazzam bir istatistik on sekiz maçı açısından baktığında. E, maç başı puanlara baktığımızda mesela Royal Union iki virgül yirmi dört puan yakalamış. P S V Eindhoven iki virgül otuz dokuz puan yakalamış. Daha az maç oynamasına rağmen daha fazla. Ajax iki virgül otuz üç puan ortalamalı. İkinci kulüp Brugge ise Belçika'da bir virgül doksan puan yakalamış. Hollanda'daki maç başı puan ortalaması daha yüksek ilk iki takım açısından baktığımızda. Atılan ve yenen gollere baktığımız zaman birinci takımlarda Royal Union P S V'ye göre daha çok gol atmış durumda. elliye kırk altı. Ancak e, ikinci sıradaki takımlara baktığımız zaman Ajax Kulüp Brugge'nin oldukça önünde elli altıya kırk bir ve Ajax bu bütün takımlara baktığımızda bu dört takım içerisinde ise hem en az gol yiyen hem en çok da gol atan takım. Gerçekten iyi bir istatistik var Ajax açısından. Şimdi diğer bir istatistiğe bakalım. Burada da lig sonuncusu takımlara bakıyoruz. Üst taraf Belçika, alt taraf Hollanda. Seraing United on dokuz puanı var. sıfır nokta doksan puan ortalaması var. Hollanda'da Fortuna Sittard on üç puanda sıfır virgül yetmiş ikilik bir puan ortalaması var. Ee, lig sonuncu takımlara baktığım zaman Belçika'da Beerschot Waalwijk dokuz puanda ve sıfır virgül kırk beş puan ortalaması. Hollanda'da ise Zwolle'nin altı puanı var ve sıfır virgül otuz üçlük bir puan ortalaması var. Lig sonuncusu takımlar gerçekten ee, uzakta kalmışlar. Çok uzakta kalmışlar puan açısından. Yani lig sonuncusu olmaktan öte puan açısından çok uzakta kalmış durumdalar ve e, ligde kalmaları çok zor gözüküyor. Hem Beerschot'un hem Zwolle'nin bakıldığında çok düşükler. Fortuna'nın da on üç puanı var ama dediğim gibi yine zor gözüküyor. E, diğer bir istatistiğe bakacak olursak. Şimdi e, ben lig birincisi takımların ve e, lig sonuncusu takımların istatistiklerini ilk önce kıyaslayacağım. Burada ilk başta Royal Union ile P S V ile başlayacağız. E, gol ve yenilen golleri söylemiştik. Oraya çok girmeyeceğim ama siz yine bakabilirsiniz. Ben e, Royal Union Saint Julian bu sene otuz sekiz dakikada bir gol atmış. P S V Eindhoven'da otuz beş dakikada bir gol atmış durumda. İki takımın da gayet iyi bir istatistiği var burada. İki takımın da gol istatistiği gayet iyi dakika başına bakıldığında. Burada üç dakikalık P S V biraz daha önde. Royal Union doksan beş dakikada bir gol yemiş. P S V Eindhoven ise altmış sekiz dakikada bir gol yemiş. Tabii yenilen gollere baktığımız arada yirmiye yirmi dörtlük bir fark da var. Ee, öyle söylemek lazım. Yani P S V Eindhoven daha fazla gol yiyor, öyle söyleyelim. Royal Union neredeyse sadece bir maçta bir gol yemiş gibi bir istatistik oluyor bu. Ee, Royal Union bu sezon sezon bu sezon maç başı ortalama iki virgül otuz sekiz gol atmış. P S V Eindhoven ise iki virgül elli altı gol atmış durumda. Royal Saint Union evet daha fazla gol attığını görüyoruz ama Belçika Ligi'nde üç maç daha fazla oynandığı için Hollanda'ya göre burada P S V'nin ortalaması biraz daha tabii normal olarak yüksek çıkıyor.
iki virgül elli altı ile. Royal Union bu sezon maç başı sıfır doksan beş gol yemiş durumda. P S V Eindhoven ise bir virgül otuz üç gol yemiş durumda. Burada zaten Royal Union'un daha iyi bir istatistiğe sahip olduğunu söylemek lazım sıfır virgül doksan beş ile. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak burada gol beklentileri ve diğer istatistikler var. Diğer istatistiklerden başlayalım. Maç başı şut olarak Royal Union takımı on beş virgül kırk sekiz şut çekmiş. P S V Eindhoven ise on dokuz nokta yirmi ikilik bir şut ortalaması var. P S V burada bayağı bir önde açıkçası. <clears throat> Kaleyi bulan şutlara baktığımızda altı doksan Royal Union, sekiz otuz dokuz P S V Eindhoven. P S V Eindhoven tabi daha isabetli şut çekmiş. Ama kaleyi bulmayan isabetli şutlarda ise P S V'nin biraz daha üstünlüğü var. Bu da maç başı şut ortalamasının daha yüksek olmasından kaynaklanıyor. Öyle bakmak lazım. Royal Union sekiz elli yedi, P S V ise on seksen üç olarak gerçekleşmiş. Maç başı faullerde on iki altmış yedi Royal, P S V'nin de sekiz yirmi iki. P S V burada daha az faul yapmış Royal'e göre. Zaten Belçika Ligi'nin faul ortalaması daha yüksekti Hollanda'ya göre de. Offside'lara bakacak olursak üç elli yedi Royal, üç sıfır altı P S V ve toplu oynamaya bakacak olursak toplu oynamada ciddi bir fark var. P S V yüzde elli sekiz, Royal ise yüzde kırk dokuzda oynamış ki Royal Lig birincisi olmasına rağmen daha az topla oynamış burada. P S V yüzde elli sekizde daha topu ayağında tutmuş. X G dört'e bakacak olursak yani gol beklentisine e, ortalaması Royal Union'un bir yetmiş altı, P S V'nin ise iki yirmi. Yani P S V Eindhoven gerçekten e, gol beklentisi olarak çok yüksek ama e, atılan gole bakıldığımızda bu oran ne kadar karşılanmış orası biraz tartışılır açıkçası. Yani çok yüksek bir gol beklentisi var. kırk altı gol atılmış durumda. Mesela Royal Union'un da tam tersi daha mesela az bir <laughs> gol beklentisi var ama elli gol atılmış durumda. Yani şimdi gol beklentisi hani çok yüksek olması çok aşırı bir şey de ifade etmiyor. Bazen daha az da gol atabilirsiniz. Bunları gole dönüştürme oranında Royal Union takımı kesinlikle gole dönüştürme anlamında daha iyi bir iş başarmış durumda. Ee, bu şekilde bunu da geçiyoruz. Burada gol beklentisinde P S V'nin ciddi bir üstünlüğü var Royal Union takımına göre. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak Beerschot, Waalwijk ve P E C Zwolle lig sonuncusu takımlar. Beerschot, Waalwijk bu sezon yüz yirmi dakikada bir gol atmış. P E C Zwolle ise yüz seksen dakikada bir gol atmış. Yani P E C Zwolle iki maçta bir gol atmış demek bu. Çok kötü bir istatistik gerçekten. Beerschot da yani neredeyse bir buçuk maçta bir gol atmış demek. Beerschot Waalwijk bu sezon kırk dört dakikada bir gol yemiş. P E C Zwolle ise elli bir dakikada bir gol yemiş. Yani maçların ilk yarılarını oranlarsak Beerschot o kadar gol yemiş yani hani bir maç maçın ilk yarısı kadar gol yemiş. Hep maçlarda gol yemiş neredeyse. Zwolle ise elli bir dakikada bir gol yemiş. Yani iki takımın da kötü bir istatistiği var burada, açık söylemek lazım. Beerschot Waalwijk bu sezon maç başı ortalama sıfır yetmiş beş gol atmış.
P E C Zwolle ise maç başı sıfır buçuk gol ortalaması var. Gerçekten düşük istatistikler bunlar. Ee, Beerschot Waalwijk bu sezon iki sıfır beş gol yemiş maç başı ortalama. Zwolle'nin ise maç başı bir yetmiş sekizlik bir gol ortalaması var. Tabi burada Beerschot takımı kırk bir gol, Zwolle otuz iki gol yemiş. Burada birazcık daha en azından çok az da bir olsa Zwolle'nin daha iyi diyebiliriz ama yine kötü bir istatistik yani gerçekten iki takım açısından da. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak gol beklentisi ve maç başı. Şimdi Beerschot on iki altmış beş maç başı şut, Zwolle on iki kırk dört yakın. Kaleyi bulan şutlara baktığımız zaman dörde dört yirmi ikilik bir yakınlık var yine burada da. Kaleyi bulmayan şutlara baktığımız zaman Beerschot sekiz altmış beş, Zwolle sekiz nokta yirmi iki. Yakın istatistik ama burada Beerschot biraz daha kötü bir istatistiğe sahip. Maç başı faullerde ise Hollanda takımının biraz daha burada üstün olduğu gözüküyor. on iki yirmi ikiye on bir yirmi beş. Offside'lerde çok bariz bir üstünlük var. Zwolle takımı çok offside'e düşmüş dört nokta on yedi ile. Beerschot iki doksan. Toplu oynamada ise Zwolle yüzde elli, Beerschot yüzde kırk altı olarak gerçekleşmiş. Gol beklentisine bakacak olursak Zwolle takımı bir otuz bir ortalaması var sağ tarafta. İçeride bir otuz dokuz, dışarıda bir yirmi iki. Beerschot'a baktığımız zaman ortalama bir sıfır iki. Çok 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 düşük. Yani iç sahada bile sıfır doksan sekiz yakalayabilmişler. Deplasmanda bir sıfır altı. Ee, yani Beerschot takımı gerçekten çok düşük bir gol beklentisine sahip burada Zwolle takımına oranına baktığımızda. Hani Zwolle takımı lig sonuncusu, Hollanda Ligi'nde daha az puana sahip. Mesela Beerschot'la bir üç puan daha az ama ona rağmen bile daha fazla gol beklentisi var. Onlar herhalde bu beklentiyi çok karşılayamıyor. Gol beklentisini gole dönüştürme oranını çok yüksek yapamamışlar diye ben düşünüyorum. Ee, ama Beerschot takımının ise çok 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 düşük bir gol beklentisi var. Bu istatistiği de böylece karşılaştırmış olduk. Şimdi e, Belçika Ligi'nde bu sezon muazzam bir performans sergileyen Deniz Undav'ı biraz irdeleyeceğiz. Deniz Undav'la alakalı aşağıda gördüğünüz gibi e, bu sezon gösterdiği performans var. Jupiler Pro Lig'de yirmi bir maç on altı gol dokuz asist ve Beker van België yani Belçika Kupası'nda da iki maç bir gol, toplam yirmi iki maçta bir golü var. Toplam yirmi üç maç on yedi gol dokuz asisti var oyuncunun. iki nokta iki milyon euroluk bir piyasası var şu an Deniz'in ama son değişiklik altı Ekim'de yapılmış. Muhtemelen yakın bir zamanda piyasa değişikliği yapıldığında piyasasının artacağını düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir istatistiğe sahip oyuncu ve henüz yirmi beş yaşında Deniz. Diğer bir slayta bakacak olursak bu da tüm performans verileri. E, Regionalliga Nord bu e, Almanya bölgesel ligi oluyor bildiğim kadarıyla. seksen beş maç kırk bir gol on sekiz asist. Üçüncü lig e, bu muhtemelen Almanya üçüncü ligi. altmış dokuz maç yirmi üç gol on beş asist. bir B Pro Lig Jupiler Pro'nun bir altı oluyor. yirmi altı maç on yedi gol beş asist. Bu sene Jupiler Pro yirmi bir maç on altı gol dokuz asist. N D S Pokal bu Almanya Kupası muhtemelen beş maç beş gol bir asist. Beker van België Belçika Kupası beş gol beş maç iki gol.
Ee, bu <laughs> bayağı bir Almanca zor bir okuma ama bu Almanya Kupası üçüncü ve dördüncü Lig Almanya Kupası galiba. <laughs> dört maç, bir gol. İkinci Bundesliga'da herhangi bir istatistik yok ama toplam genel istatistiğe baktığımızda iki yüz on beş maç, yüz beş gol, kırk sekiz asist. yirmi beş yaşında bir oyuncu için gerçekten iyi bir istatistik. Yani Almanya alt liglerinde de çok iyi istatistikleri var. Belçika'ya geldikten sonra Belçika'da da iyi istatistikleri var oyuncunun. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Deniz çok iyi istatistik yakaladı. Bu sezon özellikle çok iyi istatistik yakaladı. Şimdi diğer bir slayta bakalım. Bu da bu da bu, bu seneki istatistikleri. Yani aslında bütün iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzdan başlayarak alta kadar geliyor ama biz bu, se-, bu sefer altla ilgileneceğiz. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ile başlayan kısımda, e, ilgileneceğiz. Şimdi yirmi bir maçta başladı Deniz bu sene. yirmi bir maç oynadı. yirmi bir maçta ilk on bir başladı. Verim kısmına gelecek olursak alttaki kutucuklar G L gol kısmı on altı golü var. A S T asist dokuz asisti var. G P K, e, penaltı dışı goller bu. on beş tane gol attı penaltı dışında. Bu sezon sadece bir tane penaltı gol attı Deniz. doksan dakikaya baktığımız zaman sağ tarafta alt kutucukta şimdi gol listesine baktığımız zaman sıfır virgül yetmiş dokuzluk bir maç başı gol istatistiği var. Asist ise maç başı olarak bu sezon sıfır virgül kırk dörtlük bir istatistik var. Gol artı asist katkısı maç başı bir virgül yirmi dört olarak gerçekleşmiş durumda Deniz Undav'ın. İyi bir istatistik olduğunu söyleyebiliriz. Yani gol artı asist katkısında maç başı itibariyle tabii iyi bir istatistiği var Deniz'in. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak e, burada da yine şut ve şut oranlarına bakacağız. Standart kısmının alttaki kutucuklara odaklanmamız gerekiyor. Deniz bu sene, e, Ş yazan şut kısmı seksen beş kez şut çekmiş kaleye. Bunların otuz dördü isabetli sot yazan. E, şut isabet yüzdesi ise yüzde kırkla gerçekleşmiş. E, maç başına yani doksan dakika itibariyle maç başı şut ise dört virgül yirmi, yani her maç neredeyse dört nokta yirmilik dörtlük bir şut istatistiği var. dört tane şut çekiyor diyelim kısacası. E, bu şutların istatistik oranı ise bir nokta altmış sekiz olarak gerçekleşmiş dört virgül yirmi üzerinden. Çektiği şutların gole dönüşme yüzdesi ise sıfır virgül on sekiz olarak gerçekleşmiş Deniz Undav'ın. Tabi Deniz iyi bir istatistik yakaladı bu sezon gerçekten. Bunlar da yansıyor. Yani mesela doksan dakika maç başı şut ortalamasının dört virgül yirmi olması bir forvet oyuncusu için iyi bir oran gerçekten. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak bu da liderlik tablosu bu seneki. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin kısmına odaklanmak lazım. Hedefler kısmı bu seneki, e, gol krallığı birinci sırada zaten. doksan dakika başına asist katkısına baktığımız zaman bu sene sıfır nokta kırk dört ile yedinci sırada. Penaltı atışlarında sadece bir tane penaltı attı. O yüzden onuncu sırada. Penaltı dışı goller artı asist maç başı penaltıdan ayrılmış olarak birinci sırada bir nokta on dokuzda. Hedefe yapılan şutlarda yani isabetli şutlarda lig birincisi şu an Deniz. otuz dört şut isabetli ve birinci sırada. doksan dakika başına gol katkısı sıfır yetmiş dokuzda beşinci.
Gol artı asist katkısında bu sene yirmi beş, yani hem on altı gol hem dokuz asist, yirmi beş toplamda birinci sırada Deniz. Penaltı dışı gollerde on beş ile birinci sırada, on altı golün on beşi penaltı dışı. Toplam şutta lig birincisi seksen beş tane şut çekmiş. Lig birincisi durumunda. Hedefe atış, yani maç başı attığı şutların isabet bulma oranı bir altmış sekiz ile dokuzuncu sırada. Asist sıralamasında dokuz asist yapmış durumda şu an lig beşincisi. Ee, doksan dakika yani maç başı gol artı asist katkısı bir yirmi dört ile lig birincisi. Penaltı dışı goller maç başı ortalamada sıfır yetmiş dört ile üçüncü sırada. Ee, toplamda maç başı şut toplamı yani dört nokta yirmi ile maç başı dörtlük bir şut ortalamasıyla lig dördüncüsü konumunda. Ee, bütün istatistiklere baktığımızda liderlik tablosunda yani neredeyse çoğu yerde birinci sırada olduğunu görüyoruz Deniz'in. Çok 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 iyi bir istatistik yakalamış. Birinci olmasa da genel olarak ilk üç, ilk dörde oynamış durumda. Ee, gerçekten iyi bir istatistiği var Deniz'in. Bu istatistiğe böyle geçiyoruz. Ee, bunlara bakacak olursak bunlar da savunma, üst taraf soldaki savunma, alt taraf bu sezon attığı goller nasıl atmış ve yan tarafta pas istatistiği. Toplam on altı şut uzaklaştırması yapmış Deniz. sekiz kez pas arası yapmış. yüzde elli sekiz virgül sekizlik bir top, top kapma oranı, yüzde otuz altı virgül ikilik bir ikili mücadele kazanma ve otuz dört virgül dokuzluk da hava topu mücadelesi kazanma oranı var. Ya bir santrafora göre evet hava topları oranı iyi değil. İkili mücadele de bence çok iyi değil. Ee, ama Deniz daha çok böyle e, savunma aralarına kaçan bir oyuncu olduğu için daha çok öyle düşünmek lazım. Daha golü koklayan bir oyuncu. Hani böyle fiziksel mücadele olarak bu istatistiğe de yansımış. Çok böyle aşırı kazanan ya da fiziksel mücadele, hava topu mücadelesi seven bir oyuncu olarak gözükmüyor Deniz. Ee, sağ tarafa pas istatistiğine bakacak olursak da e, beş yüz altmış beş tane pas yapılmış. Pas yapmış Deniz. dört yüz dördü isabetli. yetmiş bir buçukluk bir pas başarı oranı var. E, maç başına yani doksan dakika başına yirmi yedi virgül sekizlik bir pas oranıyla oynuyor. Yani her maç yirmi yedi nokta sekizlik bir pas yapıyor. Yani yuvarlarsa yirmi sekiz pas demek bu. Uzun pas oranı kırk yedi virgül altı. Fena olmayan bir uzun pas oranı var Deniz'in. kırk yedi virgül altı ile. E, rakip yarı sahada altmış dört virgül dört pas isabeti. Kendi yarı sahasında seksen yedi virgül birlik bir pas isabeti var. on sekiz kez topla buluşmuş. E, üç isabetli orta, dokuz asist, otuz sekiz şut pası var. Bir santrafor, bir forvet oyuncusuna göre otuz sekiz şut pası çok çok iyi bir istatistik. Onu söylememiz lazım. Ee, geçen videolarda mesela on numara pozisyonları kendi ligimizdeki oyunculara baktığımız zaman kendi ligimizdeki oyunculardan bile yüksek. Yani forvet arkası on numara oynayan oyunculara göre bile çok yüksek. dokuz asist ve otuz sekiz şut pası iyi bir istatistik.
Sol alta baktığımız zaman bu seneki gollerini nasıl atmış? on altı golde ceza sahası içi gol. Ceza sahası içinde çok etkili Deniz Undav. dört tane sol ayak golü, dokuz tane sağ ayak golü ve üç tane de kafa golü var Deniz'in. Gerçekten dağılım olarak baktığımızda iyi bir dağılım var burada. Sol ayakla da bence çok gol atmış. Sağ ayak zaten kendi ayağı. İyi goller yani bunlar iyi istatistik diyebiliriz. Ceza sahası dışından sadece golü yok. E, Deniz'in bu sezonki istatistikler verileri böyle. E, şimdi ben bir buçuk dakikalık kısa bir video hazırladım Deniz'in atmış olduğu gollerle alakalı. Şimdi onu bir izleyeceğiz. Video sessiz arkadaşlar bu arada. Evet. Deniz'in e, bir buçuk dakikalık bir videosunu hazırlamıştım gol attığı maçlarla alakalı. Onu da izlemiş olduk. E, Belçika Ligi ile alakalı e, bu videoda bir video hazırladık. Bu istatistikleri paylaştık sizle Belçika Ligi ile alakalı. Hollanda Ligi ile e, küçük küçük bir kıyaslamalara kıyaslamalar yaptım. Son kısımda da Deniz Undav'ın e, bireysel performansına dikkat çektik. Hem de e, bir buçuk dakikalık da bir video hazırlayarak. E, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım e, detaylı bir video çekmişimdir istatistikler anlamda. Deniz'e de özellikle dikkat çekmek istedim ben bu, e, bu videoda. Belçika Ligi'nde özellikle seçmeme nedenim de oydu birazcık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.